Size bunu göstereceğim. Bu benim aracımın Getz'in kapıları, kapı takozları. Şimdi en kolay yöntemi size gösteriyorum arkadaşlar. Çok zorlanan arkadaşlar olduğunu duydum. O yüzden bu videoyu çekmek ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar şimdi bu takozumuzun, gergi kolumuzun içi pis olabilir. Bir tane fırçayla veya bezle bunun içini öncelikle temizleyin. İçindeki tozu aldık. Tozu aldıktan sonra takozun bir tanesini yerleştirin. Arka iticinin de bir tanesini yerleştirin. Bakın bu şekilde değil. Bu şekilde takarsanız uzun olur, girmez. Girme şekli bu şekildedir arkadaşlar. Dik. Dik şekilde buraya oturtturun. Buraya oturduktan sonra bu kolu en yukarıya çekin ve kapağını bu şekilde çevirin. Gördüğünüz kolu bu bir tarafı yerleştirdik ve kapağı yan şekilde, çapraz şekilde çevirdik. Şimdi işin en basit tarafı, ikinci takozu önce yerleştiriyoruz. Yerleştirip içine ittiriyoruz. İttirdik. Aynı şekilde itici plastiğini de yerine yerleştirdik. Ve kapağını çeviriyoruz ve bastırıyoruz. İşlem bu kadar. Yani bir kapı kolunun tamiratı buraları sökmesiyle beraber beş dakikayı geçmez. Şuralarda takmaya çalışmayın. Buralarda takmaya çalışırsanız burası kalın ve takozlarınız yeni olduğu için arkaya taktığınız iticiler esnemeyecek. Dolayısıyla içine sokamayacaksınız. Daha sonra duyuyorum arkadaşlar iticileri kesiyorlar. Ama bu sefer de kapağınız durmaz iticileri kestiğinizde. Bakın şu anda en boş yerde, yani kapının kapalı yerinde, ona rağmen gayet sert. Tabi bu el gücü kapıya takıldığı zaman kaldıraç kuvvetiyle daha yüksek kuvvet uyguladığı için çok rahat şekilde açılıp kapanacak.